Trene yetişmeye çalışıyoruz. Bir dakikası kaldı trenin. Koş koş koş. Ömer yetişmemiz lazım.
on dakika yol geldik. Yusuf halen nefes nefese. Yalan çünkü yani. Saturn'e gidiyoruz, doğru mu?
Evet.
Saturn'den telefon alacağız.
Bana.
Bana.
Hayır niye dursun öyle bir... Beni niye çekiyorsun?
Hayır, hatıra olarak, anı olarak duruyor olabilir.
Salak biliyorum şaka desene. YouTube kanalım var. YouTube videosu çekiyoruz. Seni çekmeyeceğim, adamımı çekeceğim desene.
Şurası Hauptbahnhof, doğru mu?
Evet.
Burası.
Evet.
Hava hep kötü ya.
Hep kötü ya. Hala niye maskeli bir sorsanıza. Hani hani niye hala maske takıyor?
Buna uygun.
Hani şu trene bakar mısınız ya? Çok güzel. Bu normal otobüs, bu da. Ama önünü görün. Bak bu normal tramvay. Tren değil ya, ne treni. Bu tramvay, o da küçük tramvay. Bir de baksanıza Ömer'in montunun yanında bir şeyler sarkıyor. O kadar saçma. Gördüğünüz gibi hala pis ve ben buna bir müdahale etmek istiyorum. Ya top atmışlar ya. Top ne alaka?
Hiç güzel bir davranış değil.
Bir, bir şeyler söyle. İnsanlara seslen buradan.
İnsanlar.
Wir verkaufen Zahngold diyor. Ne demek biliyor musun?
Diş doktoru.
Hayır ya, diş doktoru aynen. Diyor ki altın diş satıyoruz. Evet yine yağmur, yine yağmur, yine yağmur.
Beni güzel çek.
Kanka beni güzel çek ne demek?
Yani güzel bir açıdan çek.
Şey var ya, iyi tara. İyi tara ne demek? Biliyor musun?
Yok kanka.
Yine içiyorsun kamerada kanka hani.
Kanka ne yapayım? Çekme beni.
Ömer döner yemek istemedi, istemedi. <laughs> Ömer döner yemek istedi, şimdi dönerciye geldi. Zaten Türkler kanka. Ne istiyorsan söyle.
Hayır hayır. Gel kanka.
Kanka bir tane döner diyeceksin.
Kanka gel.
Dürüm mü? Tamam. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Ee, bir tane dürüm alabilir miyiz? Evet. Arkadaş aa, sipariş verecek. Ömer, acı istiyor musun? Abi soruyor. Ben kahvaltımı yaptım her zaman gibi. Evden çıkmadan önce her zaman kahvaltı yaparım. Kahvaltısız çıkmam. Ama Ömer kahvaltı yapmadı. Çünkü çok geç uyandı. Şimdi de geldi buraya, dışarıdan sağlıksız sağlıksız şeyler yiyor.
Hiç güzel bir davranış değil.
Verdin mi sipariş? Ha?
Yusuf.
Verdin mi sipariş?
Şu anda sana cevap vermemden daha önemli işlerim var.
Heh, tamam söyle.
Ya yakışıklılığımı kontrol etmem.
<laughs> Kanka boşu boşuna yirmi euro vereceksin.
Saç tıraş olmam lazım kanka benim artık. Kanka sana ne ulan ya?
<laughs>
Sanki adamın cebinden istiyoruz ya para.
Yo yo istersen de şey yaparız.
Ha ayarlayacaksın zaten. Ben bir tane de kola alayım.
Alma bence kanka sabah sabah.
Sana ne ya? Beni kontrol etmeyi bırak artık manyak.
Ayran. <laughs> Ayran da al, ayran.
Hasta herif, sana ne?
Ayran.
Kola içeceğim, ölmek istiyorum.
<laughs> Light kola al bari.
Şurada otursak, otursak, otursak olur mu?
Ödedin mi? Ödedin mi? Hayır hayır. Evet otur otur.
Oturalım. Kanka beni çekme ama.
Hemen hızlı hızlı ye.
Çok iyi ya. Vallahi çok güzel.
<laughs> Gerçekten.
Ağlayacağım ya şu an.
O kadar iyi mi?
Hmm.
Ömer ne kadar ödedin peki hepsine?
Hı?
Ne kadar ödedin hepsine bizi?
Ben para vermedim.
Parasız. Almanya'da parasız mı dönüyor?
Bedava, her şey bedava.
Bir yudum alabilir miyim kolandan?
Koladan alamazsın.
Niye?
Zararlı.
Eyvallah. Bu arada arkadaşlar Coca-Cola gerçekten kaliteli bir markadır.
Hadi be Coca-Cola.
Buradan Ya bir şeyler söylesene ya.
Hadi be. Gör bizi be bak.
Hı.
Her yemekte sizden çok içiyorum ya. Sizden çok içiyorum.
Gerçekten az işte kanka, bir yudum aldım gerçekten.
Git bana bir tane kola al.
Vallahi oğlum ben saçma mı?
Ciddi misin kanka?
Yüzde altmışı duruyor.
Kanka dönerin şurasına bak.
Tamam, bir yudum yudum iç kanka. Ben senin iyiliğin için.
Sana ne ya? Soğan değil ki bu göbek.
Göbek mi?
Sen kendi göbeğini konuş. <laughs> Niye şaşırıyorsun böyle? Yine ne yaptı etti. Benim dönerime ortak oldu. Türkiye'de de böyle yapıyordu.
Mm-mm.
Yemin ediyorum ki böyle yapıyordu. Bunun böyle masum durduğuna bakmayın. Zaten hep beni böyle bakışlarıyla kandırdı.
Ben hiçbir zaman hiçbir zaman birisinin yemeğini sulanmam asla. Ömer kendisi dedi ki kardeşim bitiremiyorum lütfen dedi, yer misin? Ben dedim ki olur yani, niye olmasın.
Yalan.
Ben normal çok yemek sağlıksız sağlıksız şeyler yiyor. Evet gidiyoruz.
Ustam kolay gelsin.
Almanya'ya geldim hala ustam kolay gelsin. Bir tamam da yani Türk olması neyi değiştiriyor?
Adam Türk. Ustam diyebileceğini.
Desene sen de bana Almanya'dasın niye Türkçe konuşuyorsun diye. Ya işte adamı böyle.
Beni ilgilendirmiyor ki. İstersen Yunanca konuş. Bana ne? Hiç güzel bir davranış değil.
Zatürre geldik. Bakalım Ömer'e iPhone yedi mi alacağız altı mı? Evet şimdi asansöre bineceğiz. Wie bitte? Ach so, ja okay. Evet az önce security kapattırdı kamerayı. Şimdi geldik. iPhone on üç Pro Max yüz yirmi sekiz gigabayt.
Kaç ay abi bunun ödemesi?
Aylık yetmiş bir euro.
dört ay.
Birazcık akşam olmuş olabilir çünkü telefonu alırken bir tık böyle bir git gel yaptık ama ya birkaç tane işimiz vardı ama sonunda Ömer e, iPhone on ikisine kavuştu.
Zorlandık.
Bu arada Almanya'ya geldiğiniz zaman böyle ücretsiz bir şekilde iPhone on iki dağıtılıyor. Mesela Ömer de hemen aldı. Hayırlı olsun bu arada kardeşim.
Teşekkür ederim.
iPhone on iki.
Sağ ol. Açılış parası veriyoruz başlangıçta yetmiş euro.
Hı hı.
Onun dışında da aylık otuz euro ödeme yapıyoruz. Telefon için. Aynı zamanda da hat için. Yani bunu hattın üzerine almış gibi olduk. Tarifeye ek almış gibi olduk Türk usulüyle, Türkiye'dekiyle.
Tabii.
Aylık otuz euro fatura.
Hı hı.
İçerisinde sınırsız interneti var. E, sınırsız konuşması var ve sınırsız S M S'i var.
Sınırsız konuşması. Hı hı.
Aynı zamanda telefon e, şeye ek, faturaya ek.
Evet. Toplamda ne kadar ödüyorsun? Aylık.
Aylık otuz.
Aylık otuz euroya dostlar. Sınırsız internet, sınırsız konuşma ve bir tane iPhone on iki alabiliyorsunuz burada.
Aynen otuz euro diyorum. Aynen. Burası da İstiklal Caddesi'ne benziyor arkadaşlar. Burayı da size göstermek istedim.
Hı hı.
Bakın.
Böyle bir İstiklal Caddesi gibi. Şu, şu muydu katedral?
Koskoca katedral. Evet.
Evet, katedral olur. Buradan katedrale çıkıyorsun.
Evet, videomuzun sonuna geldik.
Evet.
İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz yani beğeni butonu beleş. Tamam. Bir beğeni. Alta bir ezan.
Ezan okunuyor bir saniye.
<laughs>
<laughs> Çan çalıyor kanka bir saniye.
Altı, alta bir yorum.
Sessiz ol.
Tamam mı? Hani mesela güldüğünüz, hoşunuza giden ya da sormak istediğiniz bir şey varsa bir tane yorum. Takip etmiyorsanız da bir tane takip alırız. İyice yukarı kaldır ki tavandan çekmeyin. Tavan mı var burada? Gerizekalı.
Unutmayın arkadaşlar. O yurt dışına bir gün çıkılacak.
Ya sen var ya, yemin helal olsun sana. Nasıl bir laf ama?
Give me five bro.
Gözüme toz kaçtı. Biliyorsunuz vloglarda yani her vlogu şöyle bitiriyorum. İstediğim zaman bitiriyorum. Mesela şu an bitirdim. Şimdiki hareketini yap. <laughs> Neyse, video çoktan bitti.
Hiç güzel bir davranış değil.